İspanyol futbol kulübü Sevilla'nın, Beşiktaş'tan Türk kaleci Ersin Destanoğlu'nu transfer etmekle ilgilendiği ve ilk teklifini önümüzdeki Ocak ayındaki transfer döneminde sunması bekleniyor. Transfermarkt'a göre olası transfer, Beşiktaş'ın bir kaleci daha transfer edip etmeyeceğine bağlı. Destanoğlu'nun Beşiktaş ile mevcut sözleşmesi 2025 ila 2026 sezonu sonunda sona erecek. Beşiktaş Ocak ayında yeni bir kaleci transfer ederse, 24 yaşındaki oyuncu kış transfer döneminde takımdan ayrılabilir. Transfer yapılmazsa, oyuncunun sezon sonunda takımdan ayrılması bekleniyor. Sevilla'nın durumu yakından takip ettiği ve koşullar sağlandığında transfer için harekete geçmeye hazırlandığı belirtiliyor. Oyuncunun piyasa değerinin şu anda 1,8 milyon euro olduğu tahmin ediliyor.